Ha. Hadi bakalım. Happy birthday mamicik, bak bakalım. Beğenecek mi? Neler var? Arkada. Hadi sen gir içeri yavaş yavaş. Anneciğim tamam hadi. Tamam. Aşkım. Enes. Oğlum. Oğlum. Sonra kapının önünde fotoğraf çekinelim. Çok güzeldi. İnşallah karanlık olmadan. Denen bir wieder im Beisammen sehen. Schau.
Hadi sen de. Bir gülün de biraz.
Oh, erste Platz.
Ay Allah'ım yarabbim.
Mm. Wow. Wenn ich arm
Aha. Ay. <laughs> Çirkin. Çirkin. Foto. Enes. Foto. Foto aşkım. Foto. Er kennt sich schon aus, ich schwör dir. Oma? Wo ist Oma? Ay. Ay. Artist.
Pira, Pira, Pira arıyor.
Onun gibi bir şey ama yiyemezsin sen onu. Tamam canlarım. Çirkin. Ay da. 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 Ay yerim o suratına. <laughs> Hemen geliyorum oğlum. <laughs> <laughs> Allah aşkım. Allah oğlum. Dur Allah. Au. Ver onu oğlum, üzülmesin.
Appala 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 appala
Kandırma abisi, kandırma.
Up,
<laughs> Ver beni bekleyin.
Bunu da çek. Anneyle babayı buraya oturtturalım. Anneyle babayı buraya oturtalım.
Evet oğlum sen.
Baba sen de otur. Şuraya. Çek. Ana.
Oo.
Oturdu.
Happy the best. Yaklaş baba.
Baba sieht nicht.
Cet sen çeksene fotoları.
Ne, sen yap anne.
Abstand ist immer besser, yok ki.
Papa und Mama nebeneinander.
Geç geç.
Geç.
Babacık.
Geç.
Ha.
Buraya bak.
Güzel poz verin.
Hadi.
Aa.
Aa. Und soğuk mu pop?
Torunto.
Adamlar kapıyı kapattı bak bizi görünce. Otur.
Hadi anneciğim.
Aber müssen schnell, das ist der Eingangsbereich.
Enes. Enes. Kuluk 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 kuluk. La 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 la. <laughs> Ay yerim ben seni.
Danke.
Arkadaşlar bugün yine bir happy birthday'miz. Annemizin doğum günü böyle. Happy the birthday to you. Happy the birthday. Biraz da soğuk hava ama güzel bir gün. Annemize happy birthday yaptık böyle. İnceden inceden yemekler. Ay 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 seneye de inşallah büyük bir doğum günü Allah'ın izniyle. Allah sağlık versin, huzur versin. Her şey olur tabii ki arkadaşlar. Okey? Foto. Foto. So. Dizilin. <laughs> Family foto. Bitte. Bitte foto. Foto. Foto Jale. Geliyor.
Evet arkadaşlar. Bugün pek konuşkan değilim. Galiba yoruldum. Çok çalıştık. Çok çalıştık. Çok çok çok. Aa, ça- <laughs> dayısınla gidiyordu. Hadi çirkin alacım. Nerede çirkin? Hala. <laughs> Canım benim. Aa video. Aa Alaz videomuş. Ben bile yalı. Ben bile. <laughs> Anneciğim fotoğraf çekerken video oldu. Vay. Geliyorum aşkım. Peşindeyim, izindeyim. Senin izindeyim. Sana yetişemiyorum.
Hangileri alalım?
Ne güzel.
Anne.
Rengarenk. Şu
Anne şundan al.
boş ver.
Hayır.
Bakayım.
Şunlardan lütfen. Çok güzel. Bak şu siyahtan. Lütfen.
Ama ne oldu oğlum? Fußball'e geç kalacağız anne. Schön blau schaut in Aquarium schön aus. Ha. Okay, Baby. Passt. <laughs>
Anne bir de yemlerini alalım.
Alaz. Şöyle.
Hayır.
Poz ver aşkım. Aferin benim oğluma. Yakışıklı. E bir de gülseydin. Alaz.
Anne bak yeter.
Bağlayayım mı? Evet, evet, hattınız bağlandı. Görüş, görüşebilirsiniz. Buyurun.
Efendim Alevciğim.
Ayın on dördü yerine on altısı mıydı senin sefer? Anlamadım şimdi. On altısında yazayım mı yazmayayım mı?
Anne ağaç.
Sen... Ha cancağızım.
İki vurdu, üç vurdu, dört vurdu.
Aa, dört mumdur, üç mumdur. <laughs> Alaz bozdun anneannenin pastasını Alaz. Ne ettin oğlum? Güzel hatunlar, yerim ben sizi. Maşallah, tütü maşallah, tütü maşallah canlarıma. Burada da öteki güzeller. Güzeller içinden bir seni seçtim. Ben sana kalbim, canımı verdim. Seni de seçtim. Güzeller içinden tontili seçtim. Bir tane de burada vır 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 vır. Güzeller içinden sizi de seçtim. Vır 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 vır. Vır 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 vır. Bak.
Tüh maşallah. Güzeller içinde bir sizi seçtim.
Ne çekiyorsun ya çocuklar?
Annem burada kuşlar, böcekler. Oh benim. Aa! Anneciğim sen bugün dişçiye gitmedin mi? Alaz sen bugün dişçiye...
Hale bak.
Oğlum dişçiye gitmedin mi bugün? Alaz! Çocukken bile bunları yapmadın Alaz. Yani hala çocuksun da bebekken diyecektim.
Şey istemedim.
Hele hele.
Hayır. Anneanne küçükler lezzetli. Doğum günün kutlu olsun. Ben de Bir toplu aynı böyle
Bir
İnşallah.
renk. Onu arabada bırakmışım.
Gel böyle çekinelim ablacığım.
Hadi gelin hepinizi bir çekeyim. Hadi.
Gel gel.
Kız kardeşler. Güzeller için. <laughs> Oğlum insanlar pasta yiyecek anneciğim.
Oradan on Biz yiyemeyeceğiz artık.
Anneciğim. Çok yakışıklısın Alaz. <laughs>
Çok güzel olmuş. Çok.
Yerime. Hadi.
Kalsın. Gel sen. Kalsın çocuk be.
Dur sizi, tamam tamam sizi bir çekeyim dur.
Gel gel. Pastaya gel gel. Gel benim pastam benim.
Evet.
Gel gel. Gel.
<laughs> Güzel oğlum benim. Annesinin aşkısı. Dur bir teyze. Güzeller içinde bir sizi seçtim. Hay lay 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 lay. Hay lay. Buldum teyze. Ben o Alice in Wonderland'ın tavşanıyım. Tuş bey, tuş bey, tuş bey, tuş bey her yere geç kalıyor. <laughs> Stres tavşan. Evet. Biz de hep stresteyiz ya. E bir de birthday mamiciğime. E bir de birthday to you.
Gel.
Aha Alice in Wonderland'ın tavşanları. Tavşanlar da tavşanlar.
Benim bunlar.
Tavşanlar da tavşanlar.
Bunlar benim.
Aa, kilitli kapı kilitli. Git aç kapıyı.
Ee, Müşerref bacımız da aramıza katılmıştır. Hoş geldin. Hoş geldin ablacığım.
Anne siz halay çekin ben çekeyim.
Hadi.
Çeksin ama kırmızı kırmızı. Hadi.
Hadi.
Güzeller içinde bir alazı seçtim. Güzeller içinde bir oğlumu seçtim. Güzeller içinde bir alazı seçtim.
Lo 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 lo.
O Dilber nasıldı kız?
Tıt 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 tıt.
Bilmem ya, nereden bilirim. Güzeller içinde bir oğlumu seçtim. Yetiştim.
Tepesinin canı.
Happy the best to you.
Volkan tekrar
Teşekkür ederim. Gel, gel.
<laughs>
Damadımla da çek.
Sah sahneyi bir daha al. Happy birthday. Hadi bakalım.
Ama evladını al yanına.
<laughs> Evladı be ya. <laughs> Hoş geldin bebişim.
Gel, gel.
Hoş geldiniz. Heh, niye?
Bak taş yine bana geldi. Balık için.
Sen aldın, ben ne yapayım?
Hayır.
Torununa sen yüz veriyor.
Hayır anne.
Evet deden. Ben almıyordum deden. Evet.
Hayır biz iki.
<laughs> Yarın karne alacaksın oğlum. Uyursunuz ikiniz de karne alırken. Bak. Söyleyeyim sana. Bebişim.
Hayır enişte.
Geçin mi?
Onları da almışlar ne yaptı?
Ya başka konuşuyoruz bilmiyorlar.
Bizde dizi böyle izleniyor arkadaşlar. Siz de Kadınlar Matinesine katılmışsınız yani.
Ha, biz Bülent'le aynı şey yapmışız. <laughs> Olabilir mi? Şuraya bak. Yani istesem böyle olmaz.
Vallahi. Süpersiniz. Ha. Diyorum.
Anne bak geç kaldık bak. Ben...
Aşkım. Aa, bak bakalım dedesi karnesini oğlumun. Benim.
Maşallah. İki, bir, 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 bir.
Ah maşallah.
Hayır iki tane ikim var. Bir sürü.
Gel bakayım öpeyim seni.
Maşallah benim oğluma.
Anne bak notuna.
Bakayım notene. Ne diyecek benim oğluma dedesi?
Yes.
Çok.
Biz niye böyle pe- Ay ay.
Bak.
Kankalar bakın bakalım. Bakayım neler var.
Alaz'da ikimiz de ikili var sadece.
Aferin benim çocuğum.
Aynı. Bütün notlarımız aynı anne. Aynı notlar.
Vallahi siz birlikte anlaştınız mı?
Hayır.
Bence anlaştınız siz ikiniz. Vallahi bana öyle geliyor.
Hayır.
Nasıl? Bana öyle geliyor.
Anne bir de aynı sınıfa
<laughs> Bana öyle geliyor. <laughs> Yerim ben sizi. Hadi ge- gelin yan yana anneciğim. Gelin kardeşinle yan yana.
Otobüs geliyor, yola çıkmayın.
Yan yana bir gelin Alaz. Aşkım. Heh.
Yani otobüs geçiyor.
Ne yapayım?
Dur bir, bir dakika. Bir otobüsümüz geçsin.
Anne hadi ya canım.
Uzaktan artık.
A- Alaz ağzından aşağıya. Ha şimdi. Hadi bana bakın. Hadi bakalım.
Anne.
Hadi kolay gelsin. <laughs> Sakın oğlum güzel baksana. Omuzları çektiği için Alev görsen. Oğlum güzel bak böyle. Ha? Hiç arabaya
Gerçekten biraz yürüyelim mi taş parka doğru?
Ne? Ha İlteş Park'ta mı? Tamam hadi yürü. Yürüyelim hadi bakalım. Yürüyelim. Yürüyoruz Alevcağız. Kolay oluyor.
Anne. Anne.
Hepsi sıradan.
Bir ufağı yok anneciğim. Bir ufağını alırsak yazı olmaz oğlum.
Hayır. Ha, halle ya halle.
Ha halleye yok canım. Şimdi yazı dışarıda oynayacak.
Halle için mi?
Tayfanın etrafında ateşten çember, boynumuzda taşırız buğdaylı amber.
Aa, anne kim kafası?
Butu butu yumduru, lupu lupu bulduru, yerler kalmış kupkuru, suyu döküldü duru, sanki oldu kanguru, lazım bir rehber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber.
Nereye geleyim? Sese doğru mu geleyim aşkım?
Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Anne bak kimin bu araba? Bu, bu, bu adam çok iyi bu arabaları kullanıyor.
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi
Bak onun. Drift
Evet aşkım.
sıradan.
arabası.
Çok güzel anneciğim.
Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
Bizim evde daha fazla arabalar var buradan.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Kahraman.